En çok merak edilen konulardan bir tanesi, ben niçin vajinismus oldum? Bilinçaltı geçmişte bir karar vermiş oluyor. Genelde arkadaşlar kendi aralarında ilk cinsel ilişkiyle ilgili anılarını paylaşıyorlar. Ve bunu paylaşırken de aslında biraz da korkutarak paylaşabiliyorlar. Ya da geçmişte cinsellikle alakalı bir travma yaşamış olabiliyor. Başka birinin anılarını içselleştirebiliyor. Dolayısıyla aslında vajinismus kararı o an verilmemiş oluyor. Vajinismus kararı aslında ta çocuklukta, gençlikte verilmiş oluyor. Ve bu karar verildikten sonra bilinçaltı sahibini korumak için çalışır. Dolayısıyla sahibini koruduğunu düşünüyor aslında. Sahibinin zararını görülmesini istemediği için tam o esnada kapat bacaklarını kurtar kendini diye bir mesaj gönderiyor ve aslında kadın da bunu yapıyor.